Siz de zaman zaman takip ediyorsunuzdur gençlerin sorunlarını, genç işsizlik sorununu, gençlerin ileriye dönük olarak umutsuzluklarını, ümitsizliklerini, siyasilerden umudunu kesmiş olmalarını siz de zaman zaman dinliyorsunuzdur, görüyorsunuzdur. Sürekli bu ortamın içinde bulunmak zaten bunları yaşayan birisi olarak ve de çevremdekilerden dinlemek suretiyle beni hayli üzmekte ama bir bağlamda da daha çok kamçılıyor bizi. Evet, çok fazla kötüye giden, çok fazla yanlış olan şey var. Düzeltilmesi gerek. Mecburen düzeltilecek bunlar. Çünkü bizim için başka Türkiye yok. Bunları düzeltmek bizim boynumuzun borcu. En azından yanlışa yanlış diyebileceğimiz ve düzelmesi için de fikirlerimizi öne, öne sürebileceğimiz bir platformdayız şu an. Gelecek Partisi ilk kurulduğunda da öncelikle seçime kadar muhalefetini yapma gayretinde, muhalefetini de kendi çizdiği muhalefet çizgileriyle, sadece yapılana yanlış deyip kestirip atmak değil, yanlış olduğunu düşündüğü şeyin doğrusunu çalışmalarıyla ortaya koymakta, doğru bulunan şeyleri desteklemekte ve gün geldiğinde de iktidara talip olmaktadır. Biz de şu an çalışmalarımızı, fikirlerimizi bu şekilde, bu kapsamda yürütmeye gayret ediyoruz.